Duldung'um var ama nitelikli biriyim. Peki Alman ikametgah yasası 18. maddesi ne diyor? Şimdi bakın, nitelikli işçiler için istihdam amacıyla bir oturum izni var ve bu Alman ikametgah yasasının 18 Taksim A maddesi. Eğitim sebebiyle müsamma belgesine Ausbildungsduldung'a sahipseniz veya eğitiminizi tamamlayıp bir iş bulduysanız veya mesleki eğitim ya da üniversite eğitimini gerektiren bir iş teklifi aldıysanız veya mesleki eğitim ya da üniversite eğitiminizi Almanya'da tamamladıysanız veya Almanya'da denkli olan bir üniversite diplomanız varsa ve en az 2 yıldır Almanya'da nitelikli bir işte çalışıyorsanız veya en az 3 yıldır Almanya'da kalifiye işçi olarak Vertragınız varsa ve en az 1 yıldır geçiminizi kendi gelirinizden sağlıyorsanız, Federal İşçi Bulma Kurumu başvurunuzu onaylamak zorundadır. Bakın, burada da çok önemli bir şey var. Yaşanacak yeterli bir alana kendiniz sahip olmak zorundasınız. Bir, en az B1 seviyesinde Almanca konuşuyor olmanız gerekiyor. Radikal hiçbir örgüte veya terör örgütüyle ilişkinizin olmaması gerekiyor. Büyük ya da küçük bir suç hiç işlememeniz gerekiyor. Ve geçiminizi temel olarak kendi mesleki gelirinizden sağlayabiliyorsanız ve yukarıda saydığım bütün bu maddeleri, eğitim sebebiyle müsammam var, Ausbildungsduldung'um var ve ben bir iş buldum. 2. Mesleki eğitim ya da üniversite eğitimi gerektiren bir iş teklifi aldım. 3. Mesleki eğitim ya da üniversite eğitiminizi Almanya'da tamamladıysanız. 4. Almanya'da denkli olan bir üniversite diplomanız varsa ve en az 2 yıldır Almanya'da kendi mesleğinizle ilgili bir işte çalışıyorsanız. 3. Kalifiyeli işçi olarak en az 3 yıldır Almanya'da kontratınız varsa ve herhangi bir suç işlemediyseniz, hiçbir radikal örgüte şey yapmadıysanız, ilişkiniz yoksa, en az B1 seviyesinde Almanca konuşuyorsanız, yaşanacak kadar yeterli bir alana kendiniz sahipseniz ve en önemlisi geçiminizi temel olarak kendi mesleğinizden sağlıyorsanız, gözünüz aydın, Almanya'da sürekli ve kalıcı oturum alabilirsiniz.